İşte biraz önce <laughs> Sayın Mehmet Şimşek ne yapıyor? Çat hemen iki tane tablo paylaşıyor.
<chuckles> Aynen.
İki grafik paylaşıyor. Sonrasında da bak ülkenin durumu dört dörtlük diyor. O grafikler, grafikler paylaşmalar hiçbir işe yaramaz. Türk milleti gerçekten farklı bir millet. Türk milletinin yani böyle sinirini bozmayacaksın. Kafasını tasını attırmayacaksın.
Evet.
Sakin bir millet ama gergin de bir millet. Germeyeceksin bu milleti.
Valla çok fazla <unintelligible>
Türk milleti de özgürlüğüne de düşkün bir millet. O yüzden böyle hükümet yani böyle artistlik yapıyor falan filan da yani millete yemez. Millet, bakın Türk milletine sökmez. Çat diye gitti belediyelerde bütün oyları bakın verdiler, muhalefete seçimi kazandırdılar. Hiç beklemedikleri yerden Afyon'dan Afyon'u kaybetti.
Evet, evet. Evet.
Kütahya'yı kaybetti. Yani şu anda hükümetin odaklanması gereken konu muhalefet, işverenler, asgari ücretli, işte onları ben mahvedeyim, aylıklarını arttırmayayım ya da mahvedeyim dedikleri esnaf ve işverenler.
Tabii.
Bak ben işte vergi ödemiyorlar, daha fazlasını alacağım. Ama kusura bakma asgari ücretli, kusura bakma ücretli, kusura bakma emekli, sana da aylık yaparsam enflasyon artıyor gibi tavır takınıp böyle millete artistlik yaparlarsa gidişleri öyle bir gidiş olur ki bakın tarihin tozlu raflarında yerini alır, alırlar.
Yani.
Yani Türk milleti bunun hesabını sorar. Bu emekli bunun hesabını sorar. En iyi AK Partilisi de gider sorar. Yani kardeşim ben AK Partiliyim. Tamam iyi güzel de ben çoluk çocuğumu okula bile gönderemiyorum. Harçlığını veremiyorum. İş bulamıyorum. Çocuğum iş bulamıyor. İnsanlar bunları ister.